Değerli misafirler, değerli dostlar. Hepinize selamlar, saygılar, hürmetler. Çöpçü Mehmet Denizli'den bir yayınla daha beraberiz. Bir erkek misafirimiz var. Kendisi Erzurumlu efendim. Evet, kendisi Erzurumlu, Manisa'da yaşıyor. Manisa'dan buyurup geldi. Gayet iddialı bir kardeşimiz. Evet, hep beraber izleyip göreceğiz. Evet, bakalım belirtilen süre ve dakikada kaç adet çöp şiş yiyebilecek. Hep beraber izleyeceğiz. Evet, değerli misafirler, yayını gruplarda paylaşalım. Bol bol paylaşalım. E, şayet beyefendi rekoru kırar ise en çok paylaşana beş çeyrek altın ödülü var biliyorsunuz. Bu yüzden gruplarınızda bol bol paylaşın. Paylaştım ben senin sayfanı. <clears throat> Evet, Pınar Ekitir, Asena Fatma, Mert İbrahim, Hülya Arslan, Ayşe Karakaş, Asena Fatma, Nurcan Yılmaz, Allahnur Guvanov, Adile Aliyeva, Emel K B K, Perihan Yıldırım, Sazcı Sedat, Yusuf Sarıkaya, Polat Bey, Fatoşay, Osman Keklik, Selçuk Göbelek, Hanzade Devran, Serdar Can, Reyhan Ergün, Nimet Çok Açar. Hoş geldiniz. Selamlar, saygılar efendim. Evet, beyefendi kardeşimiz Erzurumlu ama Manisa'da yaşıyor. Manisa'dan buyruk geldi. Hülya Genç, teşekkürler efendim. Hoş geldiniz. Evet, Serap Çorsuz Bıyık, teşekkürler efendim. Saygılar, hürmetler. Versene bir sen de paylaş. Evet, ilk etapta yüz adet geldi efendim. İlaveler sıcak sıcak gelecek. Evet, Birgül Kandemir hoş geldiniz. Abdullah Teker teşekkürler. Hamit Karaca selamlar. Metin Arslan hoş geldiniz. Abdullah Aydın helal lan Abdi demiş. Kadercan merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Bana bir kaçak çay.
Yaşı kaç diye sormuşlar da on yedi değil mi? on yedi, on yedi yaşı. Öyle bir göstermiyor.
Evet Polat Bey, beyefendi on yedi yaşında. Ed Abdullah Eken, Kokoreççi Apo selamlar, hoş geldiniz. Ed Abdullah Alan, afiyet olsun amcaoğlu demiş. Evet, beyefendi güzel gidiyor aslında, iştahsız değil. Biraz daha hızlanması lazım. Çiğneme olayı onda da çok fazla. Misafirlere de getir. Alo. Buyurun. Buyurun. Merhabalar. Evet efendim, buyurun. Bu numaraya WhatsApp'tan yazın lütfen, bilgi almak istiyorum diye. Evet evet. Tabii size zahmet efendim. Sağ olun, iyi günler. Evet, sağ olun.
Abdullah yine fazla çiğneme, yiyemezsen bugüne kadar dayanmıyor.
Alo. Buyurun. Evet buyurun. Evet. Tabii WhatsApp'tan konum diye mesaj atın, direkt atalım efendim. WhatsApp'tan mesajınızı bekliyoruz. Sağ olun. Kardeşim yutsan çok güzel bir iştahın var, onu söyleyeyim.
Kendi kendine. Yani kendimizi uzak Peki ben arabayı sürüyorken yani. Ama peşinde. Benim adım mı? Tamam. Hayırlısı. Hayırlısı bakalım. Ama senin normal mi? Özgür yani.
Evet, kardeşimizin yedi dakikası doldu. Tabağının bir yarısı bitti. Evet, Kemal Yavuz, İstanbul Çekmeköy'e selamlar. <clears throat> Evet, Abdi hakkını ver diyorlar aşiret. Evet, kazanırsan yarışmayı aşiret peşine düşecek. Kazanamazsan yine peşine düşecekler Abdi. Her türlü belanın büyüğünü aldım başına Abdi. Allah yardımcın olsun.
Çok kişi
Erdal abine ver. Erdal abine ver hemen.
Abi otuz milyarı geçiyor.
Evet Abdi, kazanırsan aşiret parayı bölüşelim diye peşine verecek. Kazanamazsan ulan Abdi aşiretin yüz karası diye yine peşine düşecek. Her halükarda peşine düşecek aşiret. Hepsini toplamışsın yayına.
Çoğu mahalle zaten.
Bir de aynı aşiret aynı mahalleye toplanmış. Vay babo. Vay babo vay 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 vay.
Geldik dört Hatta buraya sekiz saatte gider zaten.
Bu Abdullah Eken çok pis pis sırıtıyor. Sizden mi?
Kokoreççi.
Abdullah Eken kokoreççi kardeş. Çok pis pis sırıtıyoruz.
Hemşerin ha. Hemşerin.
Hemşerim mi?
Evet.
Apo nerelisin?
Diyarbakır neresi?
Masum Dumlu izliyor.
Evet Abdullah kardeşim. Diyarbakır'ın neresindensin?
Masum Dumlu bak Masum Fransa'dan da izliyor.
Evet, Sedat Atsız demiş. Abdi hızlı buhe. Hızlı buhe demiş.
Abdü nereliymiş?
Evet Abdullah Eken. E, Diyarbakır Silvan. Evet Erik Yazı köyünden misin yoksa? Erik Yazı köyü deme.
Bak Salçacı Seyit de Silvanlı.
Ekenler benim dayılarım. Ekenler dayılarım oluyor. Evet Kazan Dağı. O zaman dayım olmuyorsun Apo, kaybettin. <laughs> Evet Erik Yazı köyünden olsaydın. Erik Yazı köyü hep Ekenlerdir zaten. Evet, Ekenler de benim dayım olur. O yüzden sordum.
Değil mi? Değil mi?
Abdi. Abdi hadi.
Biraz kuru diyor. Kuru diyor da nasıl kuru anladı? Veremiyor bak
Bir tık fazla pişir dediniz, ona göre pişirdim.
Bravo.
O arkadaşınki çok sulu güzeldi. Sizinki yine öyle. Burada sizin isteğinize göre gelin. Her şey sizin isteğinize göre. Ben hiçbir şekilde müdahale etmem. Et bir tık fazla pişti eti. Öyle istedi. Evet, ben çok pişkin eti tavsiye etmem. Sulu et idealdir efendim. En yumuşağı, en lokumlusu ve lokumsu et yani. Yutması çok kolay olan bir et türü. Evet, pişkin et daha da küçülüyor. Hatta bir önceki yarışmacıda ortalama sekiz nokta dokuz gram geldi. Eti suluydu. Bu yarışmacının birazcık daha pişkin. Ortalaması sekiz buçuk gram geldi. Her yayında belirttiğim olay bu. Ee, bu bir tık fazla. Bunu çok kurutup pişirttirirsen bu et yedi yedi buçuk gramlara kadar düşer.
Yaptın oğlum anlamadım.
Yağlı.
Efendim?
Abdi bahane yok. Abdi.
Bahane.
Abdi bahane tüne. Keşke hepsi yağ olaydı o etler.
Oğlum yağ olsa var ya.
Yağ yemiyorsun bile Abdi.
Hı.
Yağ hiç dokunmadın Abdi. Dibinde bir parça kuzu yağı var Abdi.
O yağ var ya.
Evet, değerli misafirler, her yayında belirtiyorum. Adamı tıkayan, adamı midesine basan etin ta kendisidir. Keşke o etlerin yerine hep yağ olsaydı. Ki dibindeki bir parça kuzu yağıdır. Belki gram olarak gelmez bile. Evet, yağ. Kuyruk yağı. Evet, gelmedi. Evet, yağın gramı bile yok arkadaşlar. Yağ gram bile basmıyor terazide. Evet, o derece hafif bir şey.
Yok.
Ne oluyor? Zor diyor.
Nerede?
He? Anlamadım oğlum. Kaç dakika kaldı?
otuz altı dakikana gireceğiz birazdan. on dört dakikan da olacak Abdi.
Ya kaç var oğlum? Zaten geri kalanı yarım saat yok. Biraz ye, yağ ye.
Abdi, sana bir tolerans sağlayacağım.
O yağları ye.
Yağlara dokunma bakalım rekoru kırabilecek misin? Hadi bakalım.
Abi ben sorun yağda işte.
Tamam abim, dokunma, yeme. Ben sana kabul edeceğim. Hadi sana bir güzellik yapıyorum. Yağları hiç yeme. Sadece etlerini ye. Evet arkadaşlar, yağsız yarıştıralım bakalım yarışmacımız. Evet, yağsız yiyebilecek mi? Doğru düzgün dokunmadı zaten. Birçoğunu ayırdı, ayıkladı.
Ha oğlum
Ha, yağ karşı alerjiniz olabilir, sevmeyebilirsiniz. Kuyruk yağı, kuzu yağı. Ee, yarışmaya da girmeyin efendim. Üç et bir yağdan oluşuyor. Abdi'ye bir tolerans sağlıyorum ben. Eti yağsız yedireceğim efendim. Bakalım bir yağsız bir şekilde rekoru kırabilecek mi? Evet, bazı yarışmacılarda hani sorun olarak yağ belirtiliyor ya. Ben de diyorum ki sorun etin kendisi. Evet, bu yarışmada bir sorun varsa et.
<laughs>
Çünkü et özünde ağır bir besin kaynağıdır. Ağır bir protein. Etin kendisi ağırdır yani özünde. Et ağır bir besin kaynağı. Evet, yağ biraz önce tarttık, gram bile vermedi. Ben de diyorum ki keşke o etlerin yerine hep yağ olsaydı. Bir gün sözüm söz kendim sadece yağ yeme yarışmasına katılacağım. Bakalım kaç çubuk yağ yiyebiliyorum.
Allah Allah.
Evet, Abdi yağsız yarışacak. Bakalım kaç tane yiyebilecek.
Yok yok yağlı değil. Tam tersi. Allah Allah.
Ula Şakir.
Çizgileri geçelim.
Uykum geliyor abi. Ha? Çok ağır. Çok ağır.
Sen istedin ki.
Kapatma.
Abdi.
Kadın efektle geldi.
Gitmeyecekse tadında bırak yiğidim. Ama kimse demiyor abi benim iştahım bu kadar alıyor. <laughs> Gitmeyecekse tadında bırak. Kendini zorlama. Tamam.
He? Serhat.
Abi kalan ekmeği düşünmüyor adam.
Gel verdi.
Hı?
Mahalleden hesap verecek onu düşünüyor.
He.
Evet, mahalleye vereceğin hesabı da sen düşün Abdi.
Yok abi yok. He? Gitmiyor mu? Yok. Beyni karardı değil mi?
He? Bağını ara.
Evet, yağsız da gitmedi. Demek ki arkadaşlar sorun e, yarışmacının iştahı, sorun yarışmacının YouTube çiğneyebilmesi. Evet, böyle gelip keyifle çiğneyip e, sonrasında
Belki abi işte bu kırmızı beş tane kuru ekmeğe benzemiyor.
<laughs> evet Ab Abdi beş tane kuru ekmeğe benzemiyor bu çöp şiş yemek. <laughs> Nane hişke benzemiyor. Evet, bir yayının daha sonuna geldik. Hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler.